Travel gibiyiz yemin ederim, bir de küpe takıyoruz şimdi. Hadi bakalım şimdi. Ama bu kızım benden istemiş, ben de takıyorum küpesini. Deliyorum kulağını. Hadi bakalım. Hazır mısın? He?
Hazırım.
Tamam. Nasıl bir küpe istiyor? Şu ışığı da açalım Tolga Bey.
Kelebekli.
Ya biz o kadar da değil canım. Bizde alternatiflerimiz <laughs> çok yok. Kelebekli nereden bulayım şimdi ben sana?
Şimdi temizleyeceğim orayı, tamam.
İyi hadi bakalım. Kıza nasip olmaz. yirmi beş yıllık cerrah kulağını delecek. Yaz bir şeyse bir şey itiraf etmek istiyorum ben. Kendi kızımın kulağını üç kere de deldim. Çünkü tam simetrik delememişim. Annesi mahvetti beni. Tamam tamam kendi kızımdan bahsediyorum. Sonra tekrar düzeltmek zorunda kaldım. Şimdi bak kalemle ablaların noktayı belirlesin. Ben stres oluyorum yemin ederim. Feyzoş abla. Evet. Ver bakalım. Hazır mıyız? Küpe takılır, kulak temizlenir. Hazır mısın kız?
Hazırım.
Yok,
Hiç kulak memesi de yok bunun ya. Minnak kulak memesi var.
Var.
Nerede kız kulak memen yok?
Burada.
Hani kız? Ver bakalım.
O zaman
Sana özel, artistik, çok şahane. Dur bakayım. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Hazır mısın?
Hazır değilim.
Kız hazır mısın?
Değilim.
neden değilsin Ezgi?
Hazır mısın?
Hazırım. Aa!
Bitti. Bu kadar. <laughs> Bir şok oldu. Ben yalnız hiç buraya bakamıyorum.
Geçmiş olsun canım.
Aa, süper oldu. Çok yakıştı biliyor musun?
Anne.